Merhaba, hoş geldiniz. At günümüzden binlerce yıl önce insanlar tarafından evcilleştirilen hayvanlardan biridir. Dünyanın farklı yerlerinde birbirinden sevimli ve güzel, farklı boyutlarda ve renklerde çok sayıda at türü yaşamaktadır. İnsanlar binlerce yıl önce atı evcilleştirdikten sonra atın üzerine binmeyi öğrendi ve uzak mesafeleri bu sayede kısa sürede gidebildi. Ayrıca at insanların yük taşımasına yardımcı oldu. Savaşlarda kullanıldı. At sahip olduğu özelliklerden dolayı tarihte ve günümüzde insanlara pek çok konuda yardımcı olmuş bir hayvandır. Bu videoda sizlere atlar ile ilgili belki de daha önceden duymadığınız, bilmediğiniz bazı ilginç bilgileri paylaşacağım. İyi seyirler. Atlar bozkır hayvanlarıdır. Enerji düzeyini korumak için çok sayıda hafif yemek yer. Atlar av hayvanlarıdır. Bozkırlardaki en iyi savunmaları avcılardan daha hızlı koşabilmeleridir. At dört ayağının üzerinde durur ve koşar. Büyük ve ağır bir bedene sahiptir. Atın ayaklarından biri olmazsa üç ayağının üzerinde dengede duramaz. Hatta kendini taşıyamaz. At büyük ve güzel gözlere sahiptir. Bu gözlerin 360 derece görüş kabiliyeti vardır. Alışılmamış herhangi bir şey gördüğünde atın kaçma içgüdüsü tetiklenir. Atlar ayakta uyuyabilen hayvanlardır. Peki bunu nasıl yaparlar diye soracak olursak. At diz ve dirsek eklemlerini kitleyebilir. Bu da kaslarını kullanmadan ayakta durmasını, hatta ayakta dururken uyuyabilmesini sağlar. Kemiğin tepesinde bulunan sinir uçları da atın bacak kaslarının rahatlamasına yardımcı olur. Kısacası at sahip olduğu özellikten dolayı ayakta dururken uyuyabilir ve bu eylemi yaparken dinlenir, enerji harcamaz. At güçlü, büyük, hızlı, etkileyici, güzel bir hayvandır. Binlerce yıl önce atın evcilleştirilmesi insanlık tarihinde önemli bir gelişme oldu. İnsanlar birdenbire uzak mesafeleri kısa sürede gidebildi. Dünyanın farklı yerlerinde at pek çok uygarlık için sembol oldu. At her zaman insanlar için önemli bir hayvan oldu ve günümüzde de önemini koruyor. Bizlere at eti yemek çok garip ve tuhaf gelse de eski zamanlarda insanlar at eti yemiştir. Halen dünyanın farklı yerlerinde bazı kültürlerde at eti yenmektedir. At insanların hiçbir zaman vazgeçemeyeceği, her zaman insanların yaşamlarında yer alacak olan özel bir hayvandır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.